İstanbul'un dereleriyle ilgili yapmış olduğunuz çalışmalarla biliyoruz sizi. Ama bugün konumuz Haramidere.
Haramidere.
Nedir Haramidere'nin problemi?
Haramidere'yi birlikte görüyoruz. İçler acısı bir durumda. Bugüne kadar yeterince yatırım yapılamadığı ve rehabilite edilemediği için Haramidere bugün açık kanalizasyon durumunda. Bu akan bildiğimiz yağmur suyu ya da menba suyu değil, kaynak suyu değil. Bu kentsel atıkların deşarj edildiği bir dere haline gelmiş. Yani dere dere olmaktan çıkmış, açık kanalizasyon haline gelmiş. Dolayısıyla burada pasaküllerle beraber sadece su değil, evsel katı atıklar da atılır hale gelmiş. Zaten görüyoruz ekranlarda da. Dolayısıyla bu gibi dereler var. 3500 metre uzunluğunda İstanbul'da. İstanbul hep 7 tepesiyle anılır ama 126 deresi olduğunu hiç kimse bilmez. Yine 624 kilometrede kıyısı olduğunu kimse bilmez.
Şimdi Zafer Bey, biz burada velilerle de konuştuk. Etrafta çocukların oynadığı zamanlar da oluyor. Onlara nasıl bir tehlike, risk addediyor burası?
Bakın her şey olduktan sonra olmamalı. Bu risklerin olabileceği önceden zaten biliniyor. Dolayısıyla daha evvel de biliyorsunuz bir çukura çocuk düşmüştü. Bir İSKİ Genel Müdürü bu yüzden görevden alınmıştı hatırlarsanız. Burada da bir çocuk boğularak öldü burada. İtildi belli ki. Burada yüzülmez çünkü. Şimdi burada rehabilitasyon yapılarak buranın istinat duvarları güçlendirilip tel örgülerle burada çoluk çocuğun oynamasının önüne geçilebilir. Ayrıca hemen E5 kenarında olduğu için E5'ten bariyerlerde atlamayı engelleyecek faktörler geliştirebilir ve bu çocukların tabii yeşil alan olmadığı için burada da bir yeşil alan var. Bu yeşil alana geliyorlar oynamaya. Bu da onlara hayati tehlike arz ediyor. Zaten Mimar Sinan'ın eserinin önündeyiz. O zamanlar köprü daha genişken köprü giderek daralmış.
Bunun denizi kirlettiğini de söylememiz mümkün.
Tabii bakın balıkçının hep balığı azalttığı söylenir. Çeşitli nedenlerle işte troller, gırgırlar hep azaltır denir. Hayır. İstanbul'un 126 deresinin her birinden ayrı bir kanal akıyor. Her birinden ayrı bir vakka, yani denize akıyor ve zehirliyor, yok ediyor. İstanbul kıyıları geçmişte balık yataklarıydı. Burada kumluk alanlarda balıklar yumurta bırakırdı. Ama artık dereler deşarj edilince denize ve biyolojik arıtma olmadan boşaltılınca burada artık balık yaşamanın mümkünatı yok. Yani 126 çeşit balıktan bugün 8-10 çeşit balığa indikse bu balıkçının fazla avlanmasından değil, bu kesinlikle bu derelerin, sadece İstanbul'un değil, Marmara kıyılarındaki tüm derelerin Marmara Denizi'ne boşaltılmasıyla meydana gelen bir hadise.
Yani sizin iddianıza göre